8 yıl boyunca hentbol oyuncusu olarak kulüplerde oynayan Açıcı aynı zamanda yüzme antrenörü olarak da dersler veriyor. Elif Açıcı, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde can kurtaran olarak da görev yaptı.
Uçmayı sever misiniz? <laughs> Yani bu soruyla başlanması daha uygun olmadı mı şu sohbete? <laughs> Efendim yanımda öyle biri var ki hem konuşurken sizi uçuracak, hem videoları izleyeceğiz. Gerçek fiili olarak uçmanın ne demek olduğunu bize anlatacak. Sevgili Elif Açıcı, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Valla biz çok iyiyiz. Konu da çok güzel. Severim ben böyle adrenalin meslekleri yapanları ve konuları. Efendim Elif Açıcı, yamaç paraşütü pilotu, aynı zamanda beden eğitimi öğretmeni ve Türkiye'de Sakarya ilinden katılıyor Güçlü Kadınlar programına. Şimdi Elif Açıcı'yı siz bize anlatın ama ben böyle heyecanla bekliyorum o uçuş görüntülerinin gelmesini, ne yalan söyleyeyim. Önce sizi bir tanıyalım.
Ben İstanbul'da yaşıyorum normalde. Doğma büyüme İstanbul.
Evet.
Aslen Trabzonluyum. 26 yaşındayım. Ordu Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nda spor yöneticiliği bölümü mezunuyum. Mesleğim şu an yamaç paraşütü pilotuyum. 6 senedir bu işle uğraşıyorum. İlk hobi olarak başlamıştım. 2015 yılında. Daha sonra mesleğim haline geldi.
2015'te hobi olarak başladınız.
Evet.
Biri mi önerdi? Nasıl oldu? Böyle hemen hızlı gitmeyelim, bir şey yapalım. <laughs> Çünkü ben de düşünüyorum, hiç cesaret edemedim. O cesareti nereden bulduğunuzu anlamaya çalışıyorum.
Aslında ben çok cesaretli bir insan değilim. Uçuyorum evet. Birçok işi başardım. Uçuş anlamında birçok yerden uçtum. Ama bunları bana cesaret yaptırmadı. Cesaretli olduğum için yapmadım ben bunları. Şöyle anlatayım.
Evet.
Ordu'daydım. İnsanları gördüm, pilotları gördüm, uçuyorlardı. Sonrasında gittim yanlarına ve ben uçmak istiyorum. Ama bu işi eğitmen olarak yapmak istiyorum dedim. Ama hiçbir ilgim yoktu. Yani yükseklik korkum vardı.
Allah Allah.
Tabii.
Yahu hemen eğitmenliğe atlamayın.
<laughs>
Başkalarının başını yakmayın. <laughs> Şaka yapıyorum.
Evet.
Yani şimdi şöyle, insan bir uçağı bir deneyimler sonra eğitmen olmak. Bir de yükseklik korkusu var. Eyvah eyvah.
Evet.
Demek ki aşılabiliyormuş ama.
Aynen. Tabii ki, evet. Sonrasında eğitimlerini aldım. Önce ben zannediyordum ki bu arada eğitimlerini bana havada verecekler. Yani ben havada uçarken öğreneceğim diye düşünüyordum. Meğersem bu işin teorik kısmı yerdeki, o yerde öğreniyoruz, yerdeki sürecimiz.
Hı.
Ardından hocayla uçuş yapıyorum. Yani şu an mesleğim, yani yaptığım işi hocamla yaptım.
Evet.
Sonrasında da geliştirdim. Ülkede ortalama 40-50 tane ile gittim uçmak için.
Oo, harika.
Evet.
Hangi illerde daha çok uçuluyor? Bir de mesela yamaç paraşütü yaparken gidilecek illeri neye göre seçiyorsunuz?
Tepe, yani uçuş alanı olması gerekiyor. Yamaçtan atladığımız için bir kalkış alanı ve iniş alanı olması gerekiyor.
Bu işin en çok yapıldığı, yani yamaç paraşütü dediğimizde aklımıza Ölüdeniz, Babadağ gelmekte.
Evet.
Evet.
Çok da güzel şey var, görselleri var. Uçtuğunuz vakit şöyle bir aşağı bakıyorsunuz. Oh, dertler aşağıda kaldı. Kimin kayınvalidesi varsa aşağıda kaldı. Kimin çocuğunun kırık notları varsa, derdi varsa aşağıda bırakıyor. Manzara eşliğinde yukarı doğru gidiyor, değil mi? <laughs> Böyle mi hissediyorlar acaba? İlk izlenimler ne oluyor? Mesela böyle ilk uçanlardan yorum aldığınız zaman ne diyorlar size?
O muazzam bir şey. Yani <laughs> bu işin en güzel yanı o. Ben insanların mutluluğuyla mutlu oluyorum.
Oh.
Hayatlarında hiç tecrübe etmemişler ve işte asıl cesaret bu. Yani hiçbir bilginiz yok uçmakla alakalı ve birisine güvenip onun önüne oturuyorsunuz.
Ya, ya, ya.
Ama hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ne olacak? Ne hissedeceksiniz?
Ya Elif Hocam bir şey söyleyeceğim. Burada acayip de bir güven var yani.
Evet.
Şimdi yani hiç tanımadığınız bir insan, hadi gel ben seni uçurayım. Tabii ki tamam eğitimli ama dağ tepesinden efendim ne kadar yükseklik?
Değişiyor. Mesela ben Sakarya'dan geliyorum.
Evet.
Sakarya'da 300 metre. Lakin 300 metreye kalktıktan sonra bazı hava akımlarıyla birlikte yükselebiliyoruz. 600 metre de olabiliyor. 1000 metre de olabiliyor. Değişiklik gösteriyor.
Ben şeye gitmiştim, Kapadokya. Orada işte Ürgüp'te peri bacalarını izlemek için de balona binmiştim. Tabii balonda büyük bir balondu. Yaklaşık bir 15-20 kişi vardı.
Evet.
Yani şeye bakamadım. Aşağı bakamadım. Böyle direkt yukarı baktığım zaman uçtuğumu anlamıyorum ya. <laughs> Güneşin doğuşunu batışını göstermişlerdi bize. Ama muazzam bir deneyimdi. Orada da 1000 metreye kadar, işte 1 kilometreye kadar yükseliyorlardı balonlar.
Hı hı. Evet.
Ay muazzam bir deneyimdi ama. Yani çok korkmuştum.
Yamaç paraşütünü de beklerim.
Ama burada da ayaklar sallanıyor.
<laughs>
Onu yapabilir miyim bilmiyorum. En azından orada bir kutunun içindesiniz.
Bence başarabiliriz.
<laughs> Başarabilir miyiz?
<laughs> Evet.
Tamam, sözümü aldım. O zaman ben bunu deneyimlemek istiyorum.
Tabii ki beklerim her zaman.
Evet.
Sakarya'da olur, İstanbul'da, Tekirdağ'da da yapıyoruz.
Evet, İstanbul'da buna uygun yerler herhalde.
Çatalca bölgesinde var. Ormanlı dediğimiz bir alan.
Hı hı.
Orada uçuş yapıyoruz. Yani buralara en yakın lokasyon Sakarya, Serdivan, Tekirdağ, Uçmakdere, bir de Ormanlı bölgesi. Beklerim. <laughs>
Sakarya, Serdivan. Evet, Serdivan'da da Esentepe mi vardı?
Serdivan,
Doğru, Esentepe'ydi.
Kırantepe.
Ha, Kırantepe.
Kırantepe.
Doğru, evet. Ya manzaralar da çok müthiş oluyor. Şey soracağım size. Kaç kişi uçurdunuz?
Yani ortalama 500 kişi uçurmuşumdur.
Ha, bu 500 kişinin içerisinde bir de sevgili izleyiciler hep genelde ilkleri de devralmışsınız.
Evet.
Yani 500 kişinin o heyecanına tanık olmuşsunuz.
Çok mutluyum. Yani o benim için muazzam bir şey. Şimdi evet, <laughs> yaşayacağım.
Hadi anlatın bize, yükseltin bizi de. Burada yükseltin bizi. <laughs>
<laughs> Yaşayacağım da yani. Şimdi tepemiz burası.
Hah.
Buradan kalkış yapıyoruz.
Evet.
En Haz aldığım kısmı bu işin.
Hı.
Daha önce hiç uçmamış bir insan ve birkaç adım sonra o ayakları yerden kesildikten sonraki hissi bayılıyorum.
Hii. Ve böyle şey gibi mi oluyor?
Yani çığlık atanlar, heyecanla ne yaptığını bilmeyenler, <laughs> işte yanda böyle tuttuğunuz bir şeyler var ve tutunabiliyorsunuz, destek alabiliyorsunuz, evet.
Aparatlar var.
İşte oraya sarılanlar, sıkanlar, elleri açık kalanlar. Ya çok bayılan evet oldu.
Hocam bayılan oldu mu bayılan?
<laughs>
Ay eyvah! Ne zaman? Hemen ayıldı mı bari yani? Biraz zevk alsaydı.
Evet, evet, tabii, tabii.
<laughs>
<laughs> İnişe doğru bir bayıldım.
Hayır bayılırmış indikten. Biz uçtuk indik artık.
<laughs> Ama adrenalinle alakalı bir de G kuvveti, alışık değilsiniz yani hava akımı farklı ve yapmadığımız bir şey yani o akımın içine giriyoruz.
<laughs>
Ama yani çok ciddi bir şeyle karşılaşmadım, ayıltıyorum.
Aman aman aman. Ayıltıyorsunuz. Ama zaten hocamız da çok şey ya, çok pozitif, yani güler yüzlü, ılımlı. Zaten hocanın da rahat olması lazım. O kadar dürüst ki benim de yükseklik korkum vardı diyor pilot ya.
Evet.
<laughs> İşte onu nasıl aştı ve 500 kişiyi uçurdu. O şeyinizden dolayı, yani cesaretinizden dolayı bugüne gelmişsiniz.
Evet, aynen öyle.
Profesyonel bir hocasınız.
Evet.
Şimdi bunun şeyi nedir? Mesela işte doktorlar komplikasyon der ama sizin sektörünüzde pilotlar o ters hava akımında vesaire falan dedikleri nedir?
Hı hı.
Başınıza gelebilecek. Ha, olumsuz hava koşulu mu diyorsunuz?
Olumsuz durumlar mı?
Ne diyorsunuz ona?
Evet, şimdi öncelikle bu iş eğitim gerektiren bir şey.
Evet.
Bu gerekli eğitimler ve kurallara uyulması gereken bir spor.
Hı.
Yani bizler hata yapmamamız gerekiyor.
Ya.
Çünkü bizim yaptığımız hatalar diğer sporlara göre daha olumsuz sonuçlara yol açabiliyor.
Bir neyle karşılaşıyorsunuz? Olumsuz neyle karşılaşılabilir? Yukarıda, 300 metre yukarıdayız.
Tamam.
Ne bizi o anda riske sokabilir ve bunu nasıl toparlıyorsunuz?
Evet, hava akımı diyebiliriz.
Heh.
Termik dediğimiz bir hava akımı var.
Hı.
O hava akımının içine girdiğimizde paraşütümüz, yani kanadımız bir kısmı kapanabilir, komple kapanabilir, uçan alet.
Ha. Oo, ne de güzel anlatıyor hocam.
<laughs>
<laughs> Ne de rahat anlatıyor. <laughs> Şimdi şöyle gözümde canlanıyor. Yani paraşütümüz kapandı ama önemli değil.
Ne kadar rahat anlatıyorum değil mi?
<laughs> Ne kadar rahat. Yani 300 metre yukarıdasınız, paraşüt kapanıyor. <laughs>
<laughs> İşte bu rahatlıkla <laughs> önümdeki arkadaşa güven veriyorum.
Ay çok tatlısınız, evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Sonra? Evet.
Kapandıktan sonra biz onları açabiliyoruz.
Hı.
Yani bu paraşüt, yamaç paraşütü yönlendirilebilir bir alet.
Hı.
Yani elimdeki frenlerle ben o kapanan aletimi açabiliyorum.
Heh.
Hiçbir şey yapamadım. En olumsuzu işte paraşütüm komple kapandı. Açamıyorum, yırtıldı.
Hı.
Bir şeyler oldu.
Rüzgara doğru.
Yani evet, yedek paraşütlerimiz var bizim.
Hı. Heh.
Yani hiçbir şey yapamazsam eğer <laughs>
Şimdi bir derin nefes aldım. Oh, yedeği varmış da. <laughs>
istersem yanıma bir yedek, istersem iki yedek alabiliyorum. Yani en olumsuz durumda yönlendirebilir yedeklerimiz var.
Aa, tamam hocam, bunu söyleyin baştan. Tamam.
Onu atıp Güvenli bir iniş yapıyorum.
Tamam. Peki böyle hep tek kişi tek kişi mi uçuluyor? Yani iki kişi, iki kişi siz pilot oluyorsunuz, bir de önünüzde yolcu oluyor.
Evet.
Burada mesela hani evlenme teklifleri vesaire falan.
Çok, tabii ki.
Peki hani video ile mi oluyor bu? Nasıl oluyor?
Birçok organizasyon var. Örnek veriyorum, kalkışımızı yaptık. Pilot benim, yanımda başka bir pilot arkadaşım, evlenme teklifi edeceği kadın arkadaşımız, diğer erkek arkadaş. Yan yana aynı anda kalkış yapıyorlar.
Aman Allah'ım.
Evet, pist müsaitse.
Ay çok güzel.
Evet. Sonra havada ona pankart açabilir. Böyle yan yana gelip ona işte paraşütünü döndürüp pankart açabilir.
Hii. Ay harika.
Yani biz bir inişte ya da indiğimiz alanda hazırlıklar yapılıp, evet, ya öyle videolar var zaten.
Hay Allah, yüzük düştü falan oldu. <laughs>
<laughs> Yani böyle evlilik teklifleri var.
Ya ne kadar güzel.
Bizler de yapıyoruz. Hatta yakın zamanda böyle bir teklifle karşılaştım.
Hı hı.
Turist arkadaş, başka bir bölgede uçuyordum. Alanya'da uçuyordum.
Evet.
Ben haberim yoktu organizasyondan. İşte uçtuk Alanya'da, inişimizi yaptık sahile. Bir baktım yüzük falan geldi. Ben önce korktum.
Hii.
Yani nasıl yani?
Size mi acaba?
<laughs> Üstüme alındım. <laughs> Nasıl yani?
<laughs> Hazır da değildim iş üstünde yani çalışıyorum diye.
<laughs> Hani ne oluyor? Sonra meğersem evlilik teklifi orada inişte bizi bekliyormuş.
Ay çok güzel.
İstediğimiz yere inebiliyoruz.
Evet.
Diyelim ki kırmızı halı, kırmızı halının başına indirebilirim.
Hii.
Orada <laughs> yüzükle bekleyen birileri olabilir.
Aa müthiş.
<laughs>
Ya ben böyle meslekleri sanki böyle daha şey yapıyorum, seviyorum. Neden biliyor musunuz? Mesela nikah şahitliğini de çok severim. Efendim sizin gibi böyle farklı adrenalin dolu meslekler. Çünkü neden biliyor musunuz? Burada mutlu, heyecanlı insanların enerjisini ve yüz ifadelerini görüyorsunuz, değil mi hocam?
Evet, bir sürü insan sentezliyoruz aslında.
Ya. Ya aynen öyle.
Ve
En dikkatinizi çeken, ilginizi en çok çeken neydi? Mesela 500 kişi uçurdunuz.
hı hı.
Ya şu uçuş diğerlerinden biraz farklıydı dediğiniz neydi?
Bir arkadaşımız vardı. Benim gibiydi. Benim bu spora ilk başlama sebebim gibiydi kendisi.
Evet.
Kalkış yaptık ve 20 dakika uçtuk.
Evet.
İnene kadar gülümsedi. İnene kadar eğlendi.
Hmm.
Ve yani o gülümsemesi hiç gitmedi, o kahkahası hiç gitmedi.
Ya.
Çok keyif aldı.
Ya.
Yani çok etkilendim ben ondan. Çünkü ben böyle başladım spora.
Evet. Evet.
Hocam beni uçurdu. Aşağıya indim ve kendi videomu izlediğimde videom, yani uçuşum, kalkışımdan inişime kadar sürekli gülümsemişim.
İşte demek ki bulmuşsunuz mesleğinizi, değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
Ya çok kıymetli bir şey. Yani orada genelde böyle şey insanlar var. Heyecanlı, mutlu, neşeli, korkan da biniyor.
Korkan da biniyor bu arada. <laughs>
Mesela ben de severim. Böyle motorlu taşıtlar, hız, benim de ilgim var. Ama hani böyle o ayakların sallanması hocam o kontrolsüzlük şeyi getiriyor bana biraz. Oradan biraz çekiniyorum.
Kontrolsüz değil.
Evet.
Bizler yani bilmediğimiz için böyle korkunç gelebiliyor.
Evet.
Şimdi ben eğer araba kullanmasını bilmesem, araba kullanmak bana korkunç gelir ve hani bilmeden sürücü koltuğuna geçip onu kullanamam.
Evet.
Ama eğitim aldıktan sonra, araba kullanmanın eğitimini aldıktan sonra arabayı kullanabilirim. Bunun gibi bir şey.
Evet, çok doğru.
Bunun gibi bir şey.
Evet, evet, çok doğru.
Evet.
Harika.
Hobi olarak da yapıyorsunuz, meslek olarak da yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Ya müthiş bir şey ya hocam. Ya ne kadar güzel bir şey. En sevdiğiniz hangi ilin manzarası oldu?
Ölüdeniz, Uzungöl,
Trabzon.
evet, Trabzon Uzungöl, Adrasan Antalya bölgesinde, Sakarya Serdivan çok ayrı güzel.
Evet. Ah, çok güzel. Ya.
Yani biraz yükseklere çıktığımızda arkada bir gölümüz var. Şehir manzarası.
Sapanca Gölü değil mi?
Evet, Sapanca Gölü'nü görüyoruz yukarılara, daha üst irtifalara çıktığımızda.
Evet.
Şehir manzarası ayaklarım altında. Her yer benim için güzel aslında.
Müthiş. Ya.
Yani insanlar manzarayı izlerken ve o manzaraya bakarken, keyif alırken bizler manzaraya manzara oluyoruz aslında.
Ah, müthiş, harika.
Evet.
Şöyle, şimdi yani paraşütle uçtuğunuz vakit indiğinizde de teşekkürler, takdirler.
Tabii.
Hocam işte ben de yamaç paraşütü pilotu olacağım diyen oldu mu hiç sizin gibi?
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Yönlendiriyoruz hemen. Olabiliyor.
Evet.
Hatta bir müşterimiz var. 5 kere uçuş yaptı.
Aa ya.
<laughs> Yani sürekli katılıyor organizasyonlarımıza ve onu başlattık mesela yamaç paraşütüne. Eğitimlerini aldırdık. Eğitimler bu arada, yani siz mesela isterseniz bir haftada bu işin eğitimini alıp telsizle kontrollü bir şekilde eğitim sonrası uçuş yapabilirsiniz tek başınıza.
Hı. Tek başına.
Evet.
Allah Allah. Demek ki gerçekten dediğiniz gibi çok kontrollü. Çoksa böyle bir şey, yani böyle bir şeye izin vermezler yoksa.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle.
Evet. Vallahi çok keyifli bir meslek. Birçok il, o ildeki harika manzaralar ve en güzel manzara tabii ki bir insanın yüzündeki mutluluğu.
Evet.
Ona çok şahit olmuşsunuz.
<laughs> Evet.
Böyle yamaç paraşütü pilot, güçlü kadını efendim ağırladığımız için de biz de mutlu olduk.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı Elif Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Söyleyelim, Sakarya'ya yolu düşenler, efendim Sapanca Gölü'nü yukarıdan görmek isteyenler, evlilik teklifi yapmak isteyenler, dertlerini aşağıda bırakıp uçmak isteyenler, <laughs> Sakarya'da Elif Hoca'yı bulsun. Elif?
Elif Açıcı, Fenomen Air Sports.
O çok güzel. Fenomen Air Force, Elif Açıcı'yı bulsunlar.
Air Sports.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ederim. Çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk. Ne yapmalı köşesiyle devam ediyoruz.